Yüzgecinin sudaki görüntüsü neredeyse kalbinizi durdurur. Plaja yüzmeye giderken kendinizi bu kadar huzursuz hissetmenizin nedeni budur. Evet, devasa, jilet gibi dişleri olan bir yırtıcıdan, yani büyük beyaz köpek balığından bahsediyoruz. O halde denizlerin amansız dehşet verici canavarı bölgesini terk ediyorsa bunun iyi bir nedeni olmalı. Ama bir büyük beyaz köpek balığını ne korkutabilir ki? Yoksa o şey Megalodon'un bile yanında küçük kaldığı yazar Lovecraft'ın kitaplarında bahsettiği bir canavar mı? Hayır, hayır, hiç alakası yok. Okyanusta hiçbir şey orkalar kadar çabuk kontrol altına alamaz. Güçlü bireylerden oluşan sürüleri fok ve mürekkep balığı gibi yiyecekleri aramaya geldiğinde en büyük, en korkunç köpek balıkları bile arkalarına bakmadan kaçar. Bu balinaların özellikle büyük beyaz köpek balıklarını hedef alıp almadığı veya herhangi bir rekabet içinde olup olmadıkları bilinmemektedir. Ancak deniz uzmanlarının bildiği bir şey varsa o da köpek balıklarının orkalardan çekinip kaçtığı, hatta bazen bir yıl kadar aynı yere geri gelmediğidir. Evet, bu mantıklı bir durum. Çünkü orkalar büyük beyaz köpek balıklarından çok daha iridir, bolca dişleri vardır ve ete duydukları acımasız arzularını tatmin etmek için bu dişleri kullanırlar. Orkalar ayrıca son derece zekidir ve istediklerini elde etmek için, yani ister bir balık sürüsü yakalamak, ister fokları buzların üstünden inmeye zorlamak, isterse de kambur balinaları kovmak olsun, takım olarak çalışırlar. Eğer büyük beyaz köpek balıkları orkalardan korkuyorsa, acaba siz de korkmalı mısınız? Ben şahsen vahşi hayvanların hepsinden uzak dururum. Ama belki bu söyleyeceğim geceleri daha iyi uyumanızı sağlayabilir. Orkaların yedikleri şey konusunda seçici oldukları bilinir. Bir de size iyi bir haber. İnsan bu hayvanların menüsünde yoktur. O gün sırf siz suda olduğunuz için beslenme alışkanlıklarını değiştirmeleri pek olası değildir. Bu arada orkalar balina değildir. Aslında en büyük yunus türüdür ve köpek balıkları orkaların akrabası olan şişe burunlu yunuslardan da korkarlar. Tek bir şişe burunlu yunus bile bir köpek balığı için fazla güçlüdür. Ancak sürü halinde seyahat ettiklerinde daha amansız olurlar. Köpek balıkları bu son derece çevik deniz memelileri tarafından kolayca alt edilebilirler. Yunuslar küt burunlarını koçların kafalarını tosladığı gibi kullanır. Bu köpek balıklarını o kadar sinirlendirir ki hemen bölgeyi terk etmelerine sebep olur. Şimdi hayvanlar alemindeki en başarılı diğer avcıları düşünüyorsanız ilk akla gelenler kurtlar olmalıdır. Kurt sürüleri geniş bölgeleri hakimiyetleri altına alabilir ve besin zincirinin en tepesinde oldukları için istedikleri her şeyin dahil olduğu geniş bir menüden seçimlerini yapabilirler. Son derece zeki, hızlı ve çeviktirler ama muhtemelen en büyük avantajları sayılarıdır. Boz ayılar ve dağ aslanları onları alt etmeye çalışırsa sürüdeki sayı her zaman kurtların lehine çalışır. Yani avcı bir anda av haline gelebilir. Sayıca çok olmasalar bile kurtlar kendi bölgelerine hükmederler ve çevrelerini dehşete düşürürler. Genellikle yalnız takılmalarına rağmen başka bir hayvanın yalnız bir kurdu hedef alması çok zordur.
Tamamen karla kaplı bembeyaz bir ortamda donma derecesinin altında turuncu renkli bir şeyin bir yaban domuzunun üstüne atıldığını düşünün. Evet, Sibirya kaplanlarının hiç şakası yoktur. 3 metreye kadar boyları ve 180 kilograma kadar ağırlıklarıyla bu hayvanlar vahşi kedilerin en irisidir. Bu kedicik kendi vücut ağırlığının iki katını taşırken kolaylıkla başınızın üzerinden atlayabilir. Ormanın gerçek kralına aslında meydan okuyabilecek tek hayvan yeterince büyük bir boz ayıdır ki aralarındaki mücadele hemen hemen başa baş olacaktır. Bu yüzden Sibirya kaplanlarının yaşadığı bölgede besin zincirinin en tepesinde olması şaşırtıcı değildir. Güney Amerika sularındaki büyük patrona gelince bu hayvan yeşil anakondadır. Jaguarlar ve Güney Amerika timsahları bile dünyanın en büyük yılanının yakınında güvende değildir. Nehir kıyısındaki bulanık sular bu dev yılanı harika bir şekilde kamufle eder. Bulunduğu yerde fark edilmeden hareketsiz kalıp bir şeyler içmeye gelen hayvanları bekler. Ve sonra anakonda aniden hamlesini yapar. Öğle yemeğini bulunduğu yerde tutmak için keskin kavisli dişlerini ve 4,5 metrelik kas yığını vücudunu kullanır. Neyse ki anakonda bir kere doyduktan sonra çoğu hayvanın onun bir sonraki öğünü olmaktan korkması için en azından haftalar hatta aylar geçmesi gerekir. Ancak dünyanın bu en büyük yılanı en tehlikeli olanı değildir. Bu ünvan karamambaya aittir. Aslanlar, benekli sırtlanlar, zürafalar ve hatta filler her ne pahasına olursa olsun mambadan uzak dururlar. Bu hayvanların hepsi tek bir ısırığın onları çabucak ölüme sürükleyeceğini bilir. Boyu 4 metreye ulaşan bu yılan, Kral Kobra'dan sonraki dünyanın en uzun ikinci zehirli yılanıdır. Afrika karamambası dünyanın en hızlı yılanı olarak da en üst sıralarda yer alır. Mamba saatte 19 kilometre hızla sürünür. Bu çoğu koşu bandının yapabildiği maksimum hızdır. Yeşil anakondalar kadar amansız olmasa da bahsetmeye değer diğer bir yılan da elektrikli yılan balığıdır. Çok az hayvan böylesine yüksek derecede elektrik yüklü bir yaratığa bulaşmak ister. Elektrikli yılan balıklarının vücutlarında 800 volta kadar elektrik üretebilen yaklaşık 6000 özel hücre bulunur. Bu Amerika'da bulunan standart duvar prizlerindeki voltajın 6 katından fazladır. Bu voltaj düzeyi bir atın ayaklarını yerden kesmek ve evdeki yılbaşı ışıklarını aydınlatmak için yeterlidir. 2019 yılında Tennessee'deki bir akvaryum ağacın üstündeki ışıkları yılan balığının bulunduğu su tankına bağladı. Yılan balığı suya her şok verdiğinde ağaçtaki ışıklar parlıyordu. Bunun elektrikli yılan balığının vücuduna tekrar voltaj yüklediği bir süreçle gerçekleştiği söyleniyor. Yok yok, bunu ben uydurdum. Yılan balıkları ile ilgili ayaklarınızı yerden kesecek bir gerçek daha. Elektrikli yılan balıkları hava solurlar. Bu yılanların ağızlarını havayla doldurması için her 10 dakikada bir suyun yüzeyine çıkması gerekir. Çünkü bu hayvanın sahip olduğu yegane akciğeri ağzındadır. Ormanın kralının ormandaki hükmü sizce rakipsiz midir? Evet, kitaplarda ve filmlerde böyledir ama gerçek hayatta pek de öyle değildir. Öncelikle aslanların yaşadığı yer Afrika'daki düzlüklerdir, ormanlar değildir. Sırtlanlar, leoparlar ve timsahlar gibi pek çok rakibi sürekli kralın tacını elinden almaya çalışır. Zebralar ve zürafalar bile köşeye sıkışırlarsa bu büyük kedileri güçlü çifteleriyle durdurabilir.
Isırma güçlerini karşılaştırırsak Afrika Nil timsahı şimdiye kadar görülen en güçlü ısırma gücüne sahiptir. Bu hayvanın çeneleri bir aslandan 5 kat daha güçlüdür. Daha önce bahsettiğimiz sudaki yaratıklara karşı olduğu gibi yapmanız gereken tek şey sudan uzak durmaktır. Ama bu sefer de size aslanlardan kaçarken iyi şanslar. Aslanlar saatte 80 km hızla koşabilir, bir okul otobüsü uzunluğunda sıçrayabilir ve ağaçlara tırmanabilirler. Aslanın besin zincirinde zirvedeki konumu için en büyük rakibi Afrika vahşi köpeğidir. Bu ikisi aynı bölgede aynı yiyecekleri aradıklarından sürekli aynı şeyleri yaparlar. Aslanların gururlu ve güçlü duruşu karşısında vahşi köpeklerin kaçmaktan başka seçeneği yoktur. Ama kedilere karşı üstün oldukları tek bir şey vardır ki o da dayanıklılıklarıdır. Aslanlar inanılmaz hızlara ulaşabilir ancak bu yalnızca kısa aralıklarla mümkündür. Elden gelen en büyük hızla uzun mesafeler koşarken 180 kilogramdan fazla kası beraberinde taşımak çok fazla enerji gerektirir. Afrika yabani köpeklerinin uzun ince bacakları ve vücut ölçülerine göre büyük akciğerleri vardır. Bu onların hızlı koşabileceği ve bunu kilometrelerce yapabileceği anlamına gelir. Yani bu hayvanlar öğle yemeklerini koşturup yorarak avlarlar. Eğer koca kedi çok aranırsa krala kafa tutabilecek cesur tek bir hayvan vardır. O hayvan su aygırıdır. Sevimli ve yumuşacıkmış gibi görünebilirler ancak su aygırları gezegenimizdeki en tehlikeli hayvanlardan biridir. İstatistiklere göre bu hayvanlardan büyük beyaz köpek balıklarından korktuğunuzdan çok daha fazla korkmanız gerekir. Ve bu hayvanların vücudu hiç de yumuşacık değildir. Su aygırları tamamen kastan oluşur ve bir araba kadar ağırdırlar. Sivri köpek dişleri ön kolunuzdan daha fazla uzayabilir. Bu arkadaşlar hiçbir şeyden korkmazlar. Aslanlar ve timsahlar bile mesafeli durmayı tercih ederler. Latince'de hipopotam, su atı anlamına gelmektedir ve bu hayvanlar gerçekten de günün 16 saatini suda geçirirler. İşin garibi su aygırları aslında yüzemez. Birinin yüzdüğünü görürseniz aslında hayvan kendini gölün veya nehrin dibinden yukarı itiyordur. Yine de su aygırları en iyi olimpik yüzücüleri geçebilir. Bu yüzden gözünüzü dört açın. Evet, kenara çekil bakalım aslanım. Afrika'nın zirvesindeki hayvan aslında su aygırlarıdır. Ama ben olsam onlara ödülünü verecek kadar yaklaşmazdım. Ormanların mutlak hakimine gelirsek. Hadi bakalım boz ayıya yol açın. Yarım tonun üzerinde bir ağırlığa sahip olduğu için bu büyük tüy yumağının yavaş ve hantal şekilde hareket ettiğini düşünmekle yanılıyor olabilirsiniz. Uzun mesafelerde saatte 40 kilometrelik hızını koruyabilmek devasa boz ayılar için çok kolaydır. Boz ayılar yokuş yukarı, yokuş aşağı her arazide hayvanlar dünyasının arazi araçları gibidir. Hiçbir doğal düşmanı olmayan bu ayılar bölgelerindeki besin zincirinin en tepesinde yer alırlar. Neyse ki yılın üçte birinde uyurlar. Umarım bir boz ayı ile asla karşılaşmazsınız. Ama özellikle de kış uykusuna geçmeden hemen önce. Bu ayılar sonbahar aylarını kış mevsimi için şişmanlayarak geçirirler ve bu sırada karınları her zamankinden daha aç olur. Kuzey Amerika'nın en büyük yırtıcı kuşu olan altın kartalın kıtanın her yerindeki ormanlık alanlarda ve sıra dağlarda bulunması şaşırtıcı değildir.
Altın kartalın kanat açıklığı yaklaşık 2 metredir ve onun görme yeteneğine boşuna kartal bakışı demezler. Bu kuşlar havada 5 kilometre uzaktan bir tavşan tespit edebilirler. Bu 10 katlı bir binanın tepesindeyken yerdeki karıncayı görebilmeniz gibidir. Altın kartallar ayrıca çok yüksekten büyük bir hızla dalış yapabilirler. Bu dalışlar sırasında hızları saatte 320 kilometreye ulaşır ki bu uçan bir okun hızına eşittir.